Everybody fucking jump!
Benim adım sesimiz.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PvP serverını tanıtıyorum.
Arkadaşlar yanımda İ0 var.
Ben Hakan'ım.
Bir sus ya bu. PvP server tanıtıyoruz. Gelin. Lan
Oo.
oğlum ne diyorum mal. Evet,
Hakan bak video çektiğimde hemen geldin lan.
video çekiyorum. Lan Ahmet, geri. He, Ahmet mal mal cevap ver. He, video. Bir play ver de göstereyim map'i.
Hero sen misin lan düşmanım?
Evet, burada bilgiler var. VIP 5 lira, admin 20 lira, mod 15.
Aa, taklacı.
Arkadaşlar yani pok da çıkabilirdi yani Ahmet'in içinden.
Burada anne. Balık tutma lan, burada balık. Ya <laughs> gerizekalı.
<laughs>
Komik mi? Ya sus.
Oğlum var ya.
<laughs> Sus bak. Evet burada. Lan oğlum mal sus. Evet burada.
Arkadaşlar Ahmet'in annesi doğururken
<laughs> Senin videoda sesin gelmeyecek ki gerizekalı.
şimdi arkadaşlar Ahmet'in annesi doğururken pok çıkmış ilk başta. Söyle söyle tabii.
Evet öyle böyle aman tanrım dediğim.
Pok çıkmış. Pok çıkmış. Ondan sonra Ahmet pokun içinden geldi.
Oğlum bu ne lan? Neyse. Evet bir kapı Lan ezogelin çorbası gel lan.
Yani annesi pok arkadaşlar.
Sen nesin?
<laughs>
Evet herhalde.
<laughs> Sen de
Var ya.
onu şey yapan kişi. Sen.
Nasıl ama?
Lan aldım oğlum seni ya. Evet böyle bir server. Adam uçuyor.
Nasıl Efe?
Hiç komik değil. Şimdi ben sana ra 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 ra. Hadi hadi gel. Şaka yaptım, gelme ya, boş ver. Lan mal. Heh, evet. Bir play ver de göstereyim ne biliyorum. Şuna bir play ver. Evet gelin oynayalım birlikte.
Meron Gamer yanıyor.
Bir gelin de göstereyim.
Ya Meron Gamer bize.
Evet gelin, böyle bir map'i var ama göstereyim ki.
En iyisi Ahmet'tir.
Belki altta IP'sini de verirsin yani arkadaşlar.
Map'te en iyisi Ahmet.
Aynen aynen.
Map'imizin en iyisi kralı Poklu Ahmet.
Bir örnek.
Sen de.
Adını da Poklu Ahmet koyuyoruz arkadaşlar.
Daşaklı neydi lan? Adı neydi? Daşaklı Miraç.
Oo.
Lan.
Ne dedin Ahmet?
Ben erkek olduğum için beyler sıkıntı yok yani.
<laughs> Senin sesin gelmeyecek ki.
Ahmet kız mı kaydı?
Senin sesin gelmeyecek
Poklu Ahmet.
Ahmet kız
Pok
ki.
çıktı beyler.
annesi.
Senin sesin gelmeyecek ki.
Ha, oha!
Ama gelebilir de. Neyse gelin de oynayak PvP atak ya.
Tek vurdu. Tek vurdu. Çocuk tek. Evet.
No problems getirdim de inansınlar.
Üçümüz olur.
Neyse hadi bay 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 bay. Server çok mal yapıyor. Neyse evet gelin işte bu server'a oynayalım. Yetkililer Semi var.
Allah.
Mıdır Ahmet var bir de Ahmet. Benim adım da Ahmet.
Lan Hero.
X Kano var.
Çok tek vuruyor.
Bunlar işte bunlar işte.
Ahmet tek vuruyor.
Neyse oğlum bir sus ya.
Biz Ahmet'in en iyi arkadaşları oluyoruz. Ben pok mok diyorum ama onların hepsi şaka yani arkadaşlar. Hiç Pok Ahmet'in annesi olabilir mi?
Senin sesin gelmiyor ki. Ya şu susacaksan böyle bunu yaptıktan sonra yapacağım ya.
Abi tek vuruyor ya.
Çok sıkıldım lan.
Evet abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Premium çekilişler yarın falan ya da haftaya.
Arkadaşlar TRF'de.
Bye bye. Bye bye.